Merhabalar. Ee, İş Yaşamında Uzman YouTube kanalı için e, sosyal güvenlikle ilgili en güncel gelişmeleri değerlendireceğimiz e, ilk e, canlı yayınımıza, aslında test yayınına e, geçmiş bulunuyoruz. E, bu yayında altı bin yedi yüz kırk beş sayılı torba yasayı, yani birkaç e, gün önce e, Cumhurbaşkanı'nın onayına giden ve yakın bir tarihte resmi gazetede yayınlanmasını beklediğimiz son torba yasayı ele alacağız. altı bin yedi yüz kırk beş sayılı yasa ile beş bin beş yüz on sayılı sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortasında yapılan değişikliklere ve sosyal güvenlikle ilgili ne gibi düzenlemeler getirildiğine değineceğiz. Öncelikle sırasıyla maddelerden gitmeyi tercih ediyorum. altı bin yedi yüz kırk beş sayılı kanunun altmışıncı maddesiyle beş bin beş yüz on sayılı kanunun üçüncü maddesinin ne yeni bir fıkra eklendi. Üçüncü madde bildiğimiz üzere beş bin beş yüz on sayılı kanunun e, tanımlarının olduğu madde. E, fıkrayı sırasıyla okuyalım, ardından yorumuna geçelim. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun on üçüncü ve on dördüncü maddelerine göre kısmi süreli veya çağrı üzerine çalışanlar, ay içerisinde günün bazı saatlerinde çalışıp çalıştığı saat karşılığında ücret alanlar ve bu kanunun ek dokuzuncu maddesinin birinci fıkrasına tabi olarak çalışanlardan ay içerisinde otuz günden eksik prim ödeme gün sayısı bulunanlar, sigortalı çalışmama şartı hariç birinci fıkranın on numaralı bendine yer verilen diğer şartları haiz olmaları kaydıyla otuz günden eksik günleri için genel sağlık sigortalısının bakmakla yükümlü olduğu kişi sayılacak. Şimdi bu madde aslında çok önemli bir değişiklik getiriyor. Yani yaklaşık beş yüz bin, bir milyona yakın kişinin uzun süredir mağdur olduğu bir sorunu çözüyor. Sırasıyla gidelim. İlk olarak madde kapsamında kısmi süreli çalışanlar, yani iş kanununa göre ayda otuz günden eksik çalışan, part-time çalışan halk arasında bilinen ismiyle kişiler var. İkinci olarak çağrı üzerine çalışanlar, bildiğimiz üzere iş kanunumuzda çağrı üzerine çalışma denilen bir çalışma şekli var. Ee, işverenin çağırması üzerine e, işçi gidiyor ve çalışıyor. Dolayısıyla ayda otuz gün üzerinde çalışmıyor.
E, kanun kapsamında, bu madde kapsamında üçüncü olan kişiler çalıştığı saat karşılığında ücret alan kişiler. Yani e, aylık belirli bir ücretle değil, e, ayda kaç saat çalışırsa bunun karşılığında ücret alabilen kişiler. Ve son olarak da e, bu maddede geçen dokuzuncu maddenin birinci fıkrasına tabi olarak çalışanlar deniliyor. Bunlar e, halk arasında e, ev hizmetlerinde çalışanlar olarak bilinen kişiler. Ev hizmetlerinde on gün ve daha fazla e, birinin yanında çalışanlar bildiğimiz üzere e, dört A sigortalısı, yani S S K sigortalısı sayılıyorlar. Ve bu kişilerin bildirimleri kendilerini çalıştıran işverenleri tarafından aynen e, normal sigortalılar gibi yapılmakta. Şimdi bunların temel sorunu şuydu şimdiye kadar. Bu kişiler ayda otuz günden az çalışıyorlar. otuz günden az çalıştıkları için de örneğin ayda beş gün çalıştılarsa geriye kalan yirmi beş gün için kendilerine genel sağlık sigortası prim borcu çıkıyordu. Çünkü malumunuz olduğu üzere iki bin on iki yılında Türkiye genel sağlık sigortası e, sistemine geçti. Genel sağlık sigortası şu demek, herkes eğer sigortalı değilse gelir testine girip e, genel sağlık sigortası primi ödemek e, zorunda kalıyor. Şimdi bu sistemde, bu yeni getirilen e, düzenlemeyle bu e, geri kalan e, çalışmadıkları ayda otuz günden eksik günlerini G S S'ye tamamlama, yani ceplerinden prim ödeme zorunluluğu ortadan kalkıyor. Ne diyor kanun? onun on numaralı bendinde yer verilen diğer şartları haiz olmaları kaydıyla. Diğer şartlar şunlar: İsteğe bağlı sigortalı olmamak, eşi olmak bir genel sağlık sigortalısının, bakmakla yükümlü olduğu anne baba veya babası olmak veyahut bak, e, genel sağlık sigortalısının lise ve denge eğitim gördüyse yirmi yaşını doldurmamış oğlu ya da kızı, e, yüksek öğrenim gördüyse yirmi beş yaşını doldurmamış oğlu ya da kızı olmak. Şimdi bu şartları sağlayan kişiler artık part-time çalışırlarsa bunlar için genel sağlık sigortası prim borcu aylık çalışmadıkları günler için çıkmayacak. Son getirilen değişiklik part-time çalışanların, yani e, işte öğrenciler örneğin e, bütçeme biraz katkı olsun, harçlık olsun diye çalışıyorlardı. Ama e, kazandıkları harçlıktan daha fazla genel sağlık sigortası prim borcu ödemek zorunda kalıyorlardı. Çünkü çalışmaya başladıkları anda anne ve babasından veya eşinden yardım alan kişilerin bu yardımları kesiyordu. Sağlık yardımları kesiliyordu. Yani hastaneye gidememeye başlıyorlardı. Artık e, bakmakla yükümlü sayılan kişi sayılmıyorlardı. Şimdi bu madde bunu değiştiriyor. Artık part-time çalışan kişiler e, ayda otuz günden eksik çalıştıkları günler için eğer başka biri üzerinden sağlık yardımı alabiliyorlarsa, yani kimdir onlar? Eşidir, anne veya babasıdır. E, bunlar üzerinden sağlık yardımı alabiliyorlarsa onlar üzerinden sağlık yardımı almaya devam edecekler. Böylece G S S borcu ile ilgili sıkıntıları çözülüyor. Şimdi burada akla gelen ikinci bir soru var. E, peki kişi bakmakla yükümlü olunan birine tabi değilse, yani Türkçeleştirelim, eşinden ya da anne babasından sağlık hizmeti alamıyor. Bu takdirde olacağı da altmış üçüncü madde, e, torba yasanın altmış üçüncü maddesi düzenliyor. E, beş bin beş yüz on sayılı kanunun seksen sekizinci maddesinin dördüncü fıkrasına bir cümle ekleniyor. Cümle şu: yukarıda saydığımız, e, anlattığımız kişiler, yani kimdir onlar? E, Kendi kapsamında sigortalı olmakla birlikte, S S K'lı sigortalı olmakla birlikte, İş kanununun kısmi süreli veya çağrı üzerine çalışma şeklinde çalışan kişiler, ay içerisinde günün bazı saatlerinde çalıştıp çalıştığı saat karşılığında ücret alanlar ve ev hizmetlerinde çalışanlar. Eğer yirmi gün ve daha az çalışıyorlarsa bunların eksik günlerine ait genel sağlık sigortası primlerinin otuz güne tamamlanması zorunluluğu devam ediyor. Ee, tekrar altını çizelim. Eğer bu saydığımız kişilerden genel e, torba olarak söylersek part-time çalışanlardan başka birinden bakmakla yükümlü olunan kişi sıfatıyla sağlık hizmeti alabiliyorsanız çalışmadığınız günler için bu sağlık hizmeti bu kişiden almaya devam edeceksiniz. Yani genel sağlık sigortası ekstra borcu çıkmayacak size. Fakat yirmi günden az çalışıyorsanız ve bakmakla yükümlü olan kişisi değilseniz herhangi birinin, yine eski sistemde olduğu gibi genel sağlık sigortası prim borcu çıkmaya devam edecek. Şimdi torba yasada getirilen bir başka düzenleme vazife ve harp malulleri ile ilgili hakların genişletilmesi. E, torba yasanın altı bin yedi yüz kırk beş sayılı e, torba yasanın altmış birinci maddesi e, şöyle bir cümle ekledi beş ve son sayılı kanuna. Terörle mücadele kanunu kapsamına girmese dahi atış, tatbikat veya diğer ateşli silah yaralanmaları nedeniyle malul olan vazife ve harp malullerinin de sağlık kurulu raporuyla ihtiyaç duydukları her türlü protez, ortez, diğer iyileştirici araç ve gereçler herhangi bir kısıtlama getirilmeksizin S G K tarafından karşılanır. Şimdi bunun anlamı şu. Genel sağlık sigortalısı olan, daha doğrusu e, sigortalı olmuş ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim ödeyen yahut işveren tarafından prim ödenen kişilerin e, sağlık hizmetlerinin nasıl karşılanacağı S G K tarafından çıkartılmış bulunan sağlık uygulama tebliği, S U T dediğimiz kısaca tebliğe göre belirleniyor. Bu tebliğde çeşitli şartlar var. Örneğin bir protezi almak için orada belirtilen şartları yerine getirmeniz lazım. Protezin yenilenmesi için de oradaki şartlara bakılıyor.
Örneğin kaç yılda bir gözlüğünüzü değiştirebileceğiniz sağlık uygulama tebliğinde e, belirtilen hususlar arasında. Şimdi bu torba yasada getirilen düzenlemeyle e, vazife ve harp malulleriyle sınırlı olmak üzere ekstra bir hak getiriliyor. Bunların herhangi bir sınırlamaya tabi olmaksızın, yani S U P'ta belirtilen sınırlamalara tabi olmaksızın protez, ortez, diğer iyileştirici araç ve gereçleri S G K tarafından sınırsız olarak karşılanacak. Bu da e, malullere, vazife ve harp malullere getirilmiş pozitif ayrımcılık niteliğinde bir hak. Şimdi altı bin yedi yüz kırk beş sayılı kanunla sosyal güvenlik mevzuatını ilgilendiren son önemli düzenleme e, eski tabirle Bağ-Kurlular, yeni tabirle ise dört B sigortalılarını ilgilendiriyor. Şimdi bu madde önemli. altmış ikinci maddeyi aynen okuyalım isterseniz. İsteğe bağlı sigortalılar hariç kanunun dördüncü maddesinin birinci fıkrasının B bendi kapsamındaki sigortalıların malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primlerinden beş puanlık kısmına isabet eden tutar hazinece karşılanır. Şimdi halk arasında zaten bilinen bir teşvik türü var. beş puanlık teşvik dediğimiz. Bütün işverenler çalıştırdıkları sigortalar için eğer S G K'ya borçları yoksa beş puanlık işveren hissesine düşen beş puanlık kısımdan bir indirimden yararlanırlar. Bu e, tutar işveren adına hazine tarafından S G K'ya ödeniyor. Şimdi bu daha önce Bağ-Kurlulara uygulanmıyordu. Şimdi bu düzenlemeyle birlikte Bağ-Kurlulara yüzde on beşe varan primlerinde prim indirimi e, sağlanmış bulunuyor. Sigortaların bu prim indiriminden yararlanabilmeleri için primlerinin hazinece karşılanmayan kısmının yasal süresi içinde ödenmesi, S G K'ya kendi sigortalılıklarından kaynaklanan prim, idari para cezası ve bunlara ilişkin gecikme cezası veya zammı borcunun bulunmaması şart. Yani Türkçesi şu: esnaflar, Bağ-Kurluları sayalım. Esnaflar, şirket ortakları, vergi mükellefleri, muhtarlar, tarımda kendi adına e, ekim dikim yapan çiftçiler. E, ve buna ekleyebileceğimiz de gelir vergisi mükellefleri. Bu kişiler eğer e, primlerini düzenli yatırırlarsa, yani her ay S G K'ya borç takmadan primlerini öderlerse yüzde on beş daha az ödeyecekler. Bu da şu demek, ödediğiniz prim tutarına göre seksen iki T L ile beş yüz otuz beş T L arasında aylık indirim alabileceksiniz. Sizin adınıza priminizi aynen işverenlerin yararlandığı gibi hazine S G K'ya ödeyecek.
Bunun tek şartı S G K'ya borcunuzun olmaması. Fakat diyelim ki borcunuz var. E, kanun maddesi bunu da açıklıyor. Ancak S G K'ya olan prim, idare cezası ve bunlara ilişkin gecikme cezası ve gecikme zammı borçlarını taksitlendiren veya yapılandıran sigortalılar bu taksitlendirme ve yapılandırmaları devam ettiği, bozulmadığı sürece de bu e, indirimden yararlanmaya devam edecek. Yani bu özellikle bunun altını çizmek lazım. S G K'ya borcu olan Bağ-Kurluları, esnafları, şirket ortaklarını mutlaka otuz bir Ekim sonuna kadar daha önce çıkartılmış olan, daha önce torba yasayla çıkartılmış olan af kanununa başvurarak borçlarını ödemeleri, düşük faizli ödemeleri yahut taksitlendirmeleri, on sekiz taksite kadar taksitlendirmeleri konusunda teşvik edelim. Çünkü bu taksitlendirmeyi yaparlarsa aylık olarak ödeyecekleri S G K primleri, Bağkur primleri yüzde on beşe kadar düşecek. Böyle olunca da e, zamanında ödeyen esnafla, Bağkurluyla zamanında ödemeyip yıllar sonra ödeyen eşit olmayacak. Yani peşin satan esnaf, e, veresiye satan esnaf gibi olacak yeni getirilen düzenlemeyle. Borçlanma ve ihya kapsamındaki primlerden dolayı bu indirimlerden yararlanamıyor. Bu ne demek? E, şu demek, biliyorsunuz geçmiş dönemlerde öldürülen, yani hizmetleri silinen Bağkurluk dönemleri daha sonra eğer sigortalı isterse cebinden primi ödenmek suretiyle ihya edilebiliyor. İhya e, uygulamalarında beş puanlık indirim yok. Hazinece karşılanan prim tutarları gelir ve kurumlar vergisi uygulamalarında gider ve maliyet unsuru olarak da yazılamıyor. Yani deftere gider olarak kaydedilemiyor. Bunu da belirtelim. Bu düzenleme torba yasayla getirilen en önemli düzenleme sosyal güvenlik mevzuatına dair. Bu düzenlemeyle ilk kez mevzuatımızda Bağ kurlulara da, yani esnaflara, şirket ortaklarına, muhtarlara, jokey ve antrenörlere bir sigortalı teşviki getirilmiş bulunmakta. Yaklaşık üç milyon Türkiye'de Bağkurlu olduğunu dikkate alacak olursak toplamda önemli bir kesimi ilgilendiren bir teşvik getirildiğini söylemek mümkün. altı bin yedi yüz kırk beş sayılı son torba yasayla, ki bugünlerde resmi gazetede yayınlanmasını bekliyoruz, sosyal güvenlik mevzuatında yapılan en önemli değişiklikler bunlar.